Benzin, motorin ve otogazda zam dalgası bitmiyor. Sektör kaynaklarından edinilen bilgiye göre, en son bir Şubat'ta zamlanan motorine, bu gece yarısından sonra doksan kuruş daha zam gelecek. Karar Gazetesi'nin haberine göre, son zamanlarda zam üstüne zam gelen akaryakıtta bir artış da yedi yılın zirvesine yükselen petrol fiyatları nedeniyle bekleniyor. Sektör kaynaklarından edinilen bilgiye göre, motorinin litre fiyatına bu geceden itibaren geçerli olmak üzere doksan kuruş zam bekleniyor. Motorine en son bir Şubat'ta otuz iki kuruş zam gelmişti. Brent petrolün varil fiyatı, Ocak ayını son otuz yılın en hızlı artış performansıyla kapatmaya hazırlanırken piyasalarda üç haneli fiyat beklentisi güçleniyor. altı haftalık yükselişin ardından yüzde bir virgül bir artarak iki bin on dörtten bu yana en yüksek seviyeye ulaşan petrol fiyatlarının, pompa fiyatlarına da yansıması bekleniyor.